Anlamadığımız konulara hoş geldiniz. Ben Talha ve arkadaşım Soner. Nasılsın?
İyiyim Talha'cığım, çok iyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Sen nasılsın?
Televizyonda böyle sinirlenen bir adam vardı. O zaman nasılsın diye sinirleniyordu. Ben sana az önce arkadaşım Soner nasılsın deyince öyle hissettim.
Bu bölümün sponsoru YouTube bu arada. YouTube'a teşekkür ederiz. Bugün konuşacağımız konu biraz televizyonla alakalı olduğu için YouTube sponsor olmak istedi. Bölümün ilerleyen vakitlerinde daha fazla YouTube'la ilgili bilgi veririz ama YouTube kaliteli içerikleri, videoları ve salak saçma şeyleri izleyebildiğiniz bir platform.
Bizim sayemizde insanlar YouTube'un ne olduğunu artık biliyor.
YouTube.
Ben biraz şeyi garipsedim. Hani tamam, Google bize sponsor olmak istedi. İyi güzel. Ben sanıyorum ki böyle para verecekler, bir şey verecekler. Böyle kedi videoları gönderdiler bize. Hani biz de <laughs> ya iyi, hani siz ödemeleri böyle mi yapıyorsunuz gerçekten? Evet, böyle yapıyoruz. Umarım herkese böyle davranıyorlardır. Bizi kandırmamışlardır diye umuyorum yani.
yedi gigabayt kedi videosu, üç megabayt'ta şarkı verdiler bize. Tarkan şarkısı verdiler. Talha, en sevdiğin Tarkan şarkısı?
Kış ölüşü, kış rüyası, kış,
Son hakkın, hadi bulabilirsin.
<laughs> kış uykusu,
Süren oldu, Kış Güneşi'ydi.
kış güneşi.
Bilemedin. Kendi en çok sevdiğin Tarkan şarkısını bilemeyerek bir rekor kırdın. Sana bu oyuncak ayıyı veriyorum.
<laughs>
Rocky'den alabilirsin.
Oo, çok teşekkürler. Ya Rocky demişken bir tane WhatsApp grubumuz var. Burada bazen Rocky hakkında şikayetler geliyor bu gruba. Deniyor ki Rocky çok yaramaz, Rocky bizi çok yoruyor. Bu Rocky ne yapıyor? Bir, bir küçücük tatlı bir köpek bir insanın hayatını nasıl zorlaştırabilir?
Geçen arkadaşlarla yemeğe çıktık. Bir şeyler içiyoruz falan. Bir dört saat falan dışarıda kaldık. Ayrılırken arkadaşımın eli kanıyordu artık. Çünkü Rocky iki saat boyunca onun elini ısırdı. Ve normalde bize böyle bir şey yapmıyor. Ama o arkadaşımın köpeği Rocky ile ilgilenmediği için o da arkadaşıma sardı bir, bir şekilde.
Oha.
Ve böyle bir şey yaptı mesela.
Ya siz yanlışlıkla canavar mı aldınız?
Ben
Ne yaptınız?
ya evde böyle değil. Evde bazen canavarlaşıyor da hani otur diyoruz, şunu yap diyoruz, ödül veriyoruz, sakinleşiyor ama o gün dışarıda olmadı mesela. Diğer arkadaşlar da çıkınca hiç böyle şeyler yaşamadık ama köpekli bir çiftle ilk defa çıktık.
Hmm.
Köpeklerimizi arkadaş edelim diye. Arkadaşı o.
Kıskançlık falan oldu belki bir şey oldu.
Evet, çünkü öbür köpek de beni çok seviyor, bizi çok seviyor. Biz onunla böyle takıldık falan derken olaylar birbirine. Yani Rocky biraz e, şu an zorluyor ama güzel bir zorlama değiyor.
Hı hı.
Her gece yatarken ona bakınca Allah'ım seni iyi köpeklerle karşılaştırsın canım Rocky'cim diyorum. Yani anladın mı? Yani
Biraz huyu çeksin, suyu çeksin.
aynen öyle. Yani çok güzel bir şey. Buradan köpeği olmayan insanlara neden köpeğiniz yok diye soruyorum açıkçası.
Evet, yeterince kanınız varsa neden birazcık kan kaybetmiyorsunuz köpek olarak? Peki bu köpeğin yaramazlığı sizin verdiğiniz isimden dolayı olmuş olabilir mi? Şimdi Rocky böyle hani işte boksçu, Sylvester Stallone falan. Acaba ismini böyle Mazmun koysaydınız çok daha uslu bir köpek olabilir miydi?
Genelde şey diyorlar, köpekler sahiplerine benzer diyorlar ama bence köpekler isimlerine <laughs> benzer. İsimleri nasılsa köpekler öyledir.
<laughs>
Sahipleriyle hiç alakası yoktur. Talha, bugünkü konumuz, bu konuyu ikimiz seçtik.
Hı hı.
Bu, bu konuyu nasıl türettik? İstersen onu konuşalım. İlk başta dedik ki cinayet mi olsun, işte oradan Müge Anlı mı olsun falan filan diye konuşuyorduk. Çünkü bu hafta eşlerimiz sağ olsun hiçbir bok bulamadı. İş başa düştü.
Oo.
Yani bir hafta boyunca tek yapmaları gereken şey bir konu bulmaları. Onu da bulamadılar yani, ne diyeyim. Sabah programları bugünkü konumuz.
Evet, sabah <laughs> ama öyle bir sesle söylüyorsun ki sabah programları bu. Hani böyle şimdiden bıkmış gibisin konudan hocam. Hayırdır?
Yani sabah bak ben akşam kuşağı programlarını seviyorum. Ama onları YouTube'dan böyle açıp hızlı bir şekilde iki saatlik programı on dakikasını falan izlemek benim hoşuma gidiyor. Kafamı dağıtmama yol açıyor. Mesela mesela bir dönem evlilik programlarını hızlı hızlı bakıyordum.
Mesela nedir o program?
Böyle kim ay bu buna evet dedi mi?
Evlenen olmuş mu diye.
Ay işte şunun gerçekten nişanlısı var mıydı falan, onlar ilgimi çekiyordu. Açıyordum biramı. İstanbul'da zaten uzaktan çalışıyordum. Acayip güzeldi yani. Hop bira Zuhal Topal, Esra Erol.
Of.
İyi gidiyordu.
Peki hiç bunun bir adım ötesine geçip ben direkt düğün T V izleyeyim dediğin oldu mu? Çünkü amaca ulaşmış birçok insan var. Hani sen <laughs> insanların evlenmesini mi istiyorsun yoksa evlenmeye çalışırkenki çabalarını mı izlemek istiyorsun?
Ee, Ben oradaki maymunlukları izlemeyi seviyorum. O işte onun bir adım ötesi Düğün T V'ye gitmek olmuyor.
Hmm.
Stüdyoya gitmek oluyor. Ben o stüdyoya nasıl gidebilirim diye baktım.
Oo. Şu anda biraz zor ama gidebilirsin yani. Özellikle bir Türkiye tatiline denk getirirsen anneciğim pardon sen beni beş gün görmek istiyorsun ama bunun üç gününü ben Zuhal Topal <laughs> stüdyosunun önünde bekleyerek geçireceğim deyip
Ama bulamadım. Buradan o yapımcılara söylüyorum, o televizyon sahiplerine söylüyorum. Oraya gitme işini kolaylaştırın. Arkadaş, internet sayfasından başvuru alın.
Artık lottery falan mı yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bir şekilde insanlar oraya nasıl gideceğini bulsun. Çünkü bazı programlara siz gönlünüzü veriyorsunuz. Onları oturup izliyorsunuz. Oradaki insanlar sizin ablanız oluyor, abiniz oluyor, yeri geliyor kardeşiniz oluyor. Bunlarla bir bağ kuruyorsunuz. Ve ona yaklaşmak istiyorsunuz, anlıyor musun?
Hı hı. Peki gerçekten sana ya Green Card çıkacak olsa ya da Zuhal Topal ziyaretçi kartı çıkacak olsa hangisini tercih edersin?
Ama Green Card'ı tercih ederim.
Neden?
Çünkü Zuhal Topal Lotusu'na tekrar katılabilirim.
Hayır ama diyor ki kartta ya Zuhal Topal'ı şimdi izle ya da hiçbir zaman bir daha izleme.
O zaman Zuhal Topal'ı tercih edebilirim. Çünkü Amerika'nın durumu şu an pek hoşuma gitmiyor.
Hmm.
Ama bir beş yıl önce olsaydı kesinlikle Green Card derdim.
Ama ama şunu kaçırdım bence, Amerika'da da birçok sabah programı var.
Amerika'daki sabah programlarını denedim. Pek hoşuma gitmedi. Ama şimdi bir tane İngiliz şovu buldum. It's Me or the Dog diye bir şey. İşte sorun bende mi köpekte mi gibi bir tane böyle şey, köpekleri fısıldayan bir tane kadın var.
Hmm.
Harika bir program. Akış çok hızlı, çok iyi gidiyor ve gerçekten bir şeyler öğreniyorsun. Mesela bu programa da katılmak isterdim. Mesela Rocky ile evde durayım böyle. O kadın gelse bizi eğitsin falan isterdim yani.
Peki sorun sende dese kadın sen alınır mıydın?
Zaten sorun hep insandadır. Çünkü köpek senden öğreniyor yani. Başka bir şansı yok. Aslında o programın ismi hatalı.
Hmm. So- Spoiler verdin. Her zaman sorun insanda.
Tabii ki. Ben o yüzden
Ben izlemem o zaman onu yani. O hani çünkü ben gerçekten ara sıra sorun köpekte. Lesi sen bok gibi bir köpeksin deyip böyle <laughs> biraz daha dramatik e, sonlar isterim yani.
<laughs> geçen bir bölümde ağladım.
Gerçekten mi?
Hatta evet, Rocky arkamda uyuyordu o sıra. Sonra Seda geldi. Dedim bak hayatım bunu izliyorum diye. Onu gösterdim. O da bayağı duygulandı böyle.
Vay be.
Yani ya bu sabah programları, akşam programları aslında farkında olmadan bize bu du- duygu yoğunluklarını yaşatıyor. O yüzden aslında sen bu bölüm kötü polis olacaksın. Ben iyi polis olmak istiyorum. Gerçekten bu programları o kadar aşağılayıp bu programları o kadar leş program e, muamelesi yapma Talha. Yazıktır, günahtır.
Sabah programları gerçekten ben pek sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Şöyle açıklayayım. Sana vaat ettiği şey çok karışık. Ne vaat ettiğini bilmiyor. Şimdi komedi mi vaat ediyor, drama mı vaat ediyor? Sadece böyle ben sahnede çıkacağım, bir şeylerle, birileriyle konuşacağım. Her gün yeni bir şey olacak.
Bak ben sana bir program adı söyleyeyim. Tam senin söylediklerinle ilgili. Programın adı şu. Safiye Soyman, Faik Öztürk. Safiyeli Faik Sabahlar Şenlik. <laughs> Şimdi
Ne? S- S- Safiyeli Faik Sabahlar Şenlik mi?
aynen. Şimdi bu programdan ne bekleyebilirsin? Senin soruna gelelim.
Yani gramer bekleyemiyorum bu programdan. Güzel.
Ben sana en bomba sabah programı ismini söyleyeyim mi?
Söyle.
<laughs> Metin Şentürk Sabahın Körü.
Sonra Petek Dinçöz e, çok fazla olurdu galiba.
Hı hı.
Kuşum Aydın.
Petek Dinçöz'ün karakteri var mı? Petek Dinçöz gerçek bir insan mı? Yoksa sadece bir manken gibi bir şey mi yani? Orada cansız manken gibi koydukları bir şey mi?
Ya ikinci dediğin daha mantıklı geliyor çünkü ben pek onun konuşmasını falan da dinlemedim bu arada ya da hatırlamıyorum tabii ki yani.
Ne yapacaksın biliyor musun? Petek Dinçöz'ün bal mumunu bir sahneye koyacaksın. Etrafına da on beş tane, az değil fazla değil, on beş tane şempanze koyacaksın. Onlar sahnede koşturacak. Sonra arkaya böyle sirk müziği koyacaksın. Ve sonra bunu sabah programı diye satacaksın. Bence birçok insan ben Petek Dinçöz izliyorum diye bunu uzun süre izleyebilir.
Güzel bir format buldun ya.
Şu konsept iyi olabilir. Ben senin izlemeyeceğin bir sabah programı yaratmaya çalışabilirim.
Aa, o orada senin yaratıcılığını bildiğim için senin yarattığın her şeyi çok beğeneceğime eminim. Yani kötü bir şey yaratmaya çalışmalısın ki ben beğenmeyeyim.
Tamam, o zaman çok kötü bir şey yaratıyorum. Sunucumuz Boris Johnson, İngiltere e, Cumhurbaşkanı. Nedense Türkiye'de yayın yapıyor. Ve Boris Johnson geliyor. Etrafında böyle çok fazla çorap var. Bu çorapları hani çorapları nasıl katlarsın? Böyle top gibi yaparsın ya.
Evet.
Çorapları katlıyor böyle. üç saat boyunca çorap katlıyor. Arkada da çok hüzünlü bir müzik çalıyor. Böyle hani içini parçalayan bir müzik çalıyor. Programın adı da Çankırı'nın Gülü. Çünkü Boris Johnson'ın Çankırılı olması hakkında da bir geyik var. O, onu birleştirerek Türk seyirciye e, açılmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunu izler misin?
Bence bu çok iyi gider. Hatta şöyle e, olsa Boris Johnson böyle konuşsa onun dublajını yapsa birisi de sürekli. Ama çe- çeviren adamın sesi de bu hani Hollywood dublajcıları var ya <laughs> onun gibi bir ses olsa ve Boris Johnson sürekli böyle üzüntülü şeyler anlatsa.
Hı hı.
İşte İngiltere'de başına gelen <laughs> kötü hikayeleri. Ben sana diyeyim bu acayip tutar.
<laughs> Evet, tamam, bu olmadı o zaman. Daha kötü bir program bulmaya çalışıyorum sana. Sibel Can getirdik, yine bir sahneye koyduk.
Tamam.
Nedense benim sabah programlarım her zaman bir sahnede geçiyor. Etrafında da yirmi altı tane ne az ne fazla çıplak adam var. Ama çırılçıplak bu adamlar.
Hı hı.
Şimdi bu adamlar teker teker Sibel Can'ın harflerini söylüyor. Bir tane adam S diyor. Diğeri I diyor. Diğeri B diyor. Bunlar böyle sürekli çok hızlı bir şekilde Sibel Can demeye çalışıyor ama herkesin tek, tek harf şansı var. Sonra Sibel Can o adamlardan herhangi bir tanesini beğenmezse Onlara tokat atmaya başlıyor. Mesela sıs, sen nasıl sıs dedin?
Oha.
Çok kötü sıs dedin. Benim sısım o kadar sıs mı? Benim sısım çok daha iyi bir sıs deyip
Ya Talha çok kötü başlıyorsun, çok iyileştiriyorsun sonra. Ya bu tokat olayı o kadar cezbedici hale getiriyor ki.
ve eğer birisinin harfini, harf söyleyişini çok beğenirse onu da alnına helalimsin öpücüğü koyuyor. Bu programı izler misin?
Ben bunu izlerim. Ben bunu izlerim.
Yani şimdi herhangi bir şey vaat etmiyor bu sana ama izliyorsun.
Tabii canım. Oğlum, toka... Düşünsene o yirmi altı adam random bir şekilde değişse, anladın mı? Ve kim tokat yiyecek, kim yemeyecek diye böyle bahis bile oynarım yani o an canlı.
Hı hı. <laughs> Evet, arkada bir tane bahisçi adam var.
Ya
Hangisi tokat yiyecek falan diye süre- sürekli böyle scoreboard var. Şu e, Mahmut şimdiye kadar üç tokat yedi. Mahmut'un tokat yiyeceğini düşünüyorsanız bu bire üç veriyor falan gibi böyle.
aynen düşünsene yetmiş sekiz gündür o programda olup tokat yemeyen adam olduğunu düşün. Sibel Can'dan tokat yememe rekoru.
Of. Evet ya, çok iyi. Tamam. Bu benim bile biraz hoşuma gitti. O yüzden biraz daha kötüleştiriyorum programları. Yeni sunucumuz Yavuz Bingöl.
<laughs>
Yavuz Bingöl'ün program boyunca şu alnına, iki gözünün üstündeki kaşların ortasına zoom yapılıyor. Yavuz Bingöl olduğunu sadece sesinden ve türkü söylerken ki kaş hareketinden anlıyorsun. <laughs> Ve mesela işte Yavuz Bingöl'ün Alnı adlı programda <laughs> ünlüler geliyor gidiyor. Gerçekten çok ünlü insanlar geliyor. Ama kamera, tek bir kamera var. O da, o da sadece Yavuz Bingöl'ün kafasına GoPro konulmuş ama GoPro'yu ters koymuşlar. Sadece alnını görüyorsun Yavuz Bingöl'ün. Öyle bir şey düşün. Programımız bu. Yani mesela Seda Sayan geliyor, diyor ki anacım ne yapıyorsun falan filan diyor. Yavuz Bingöl türkü söylemeye başlıyor. Ama sen bazılarını kaçırıyorsun çünkü Yavuz Bingöl'ün sesi çok fazla çıkıyor. Mikrofon da GoPro'da çünkü. Seda Sayan'ın sesi böyle arkadan çok cılız çıkıyor ve çok gürültülü geliyor. Bunu izler misin?
Bunu izlemem. Zaten Yavuz, Yavuz Bingöl deyince kaçtım bir an.
İzlemez misin? Başardık.
Ama yine konsept fena değil bence. Ama biraz üzerinde oynarsak onu da izleyebilirim.
Ben bu segmentle şunu kanıtlamaya çalıştım Soner'cim.
Hı hı.
Sabah programının bir konsepti yok. Sabah programlarının tek ortak yanı ya sabah olması. Başka hiçbir şey vaat etmiyor sana. Sabah birisi televizyonda bir şeyden bahsediyor. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Sabah programlarının fanı olmak o yüzden böyle bir şey olmamalı. Yani sen neyin fanısın, neyin peşindesin hocam? Sabah programı seviyorum diyen insan neyin peşinde?
Sabah programlarının tek ortak noktası sabah olmalarının yanında insanları biraz neşelendiriyor gibi de geliyor bana aslında. Çünkü bir, biraz önceki baktığım şeylere bakıyorum.
Neşe vermek diyorsun.
İşte sabahlar şenlik, işte e, Kuşum Aydın'la bilmem ne, Yılmaz Morgül'de şey, hani bu programlarda potansiyel mutluluk var. Hani mesela siz mutlu, Lerzan mutlu.
Hı hı.
Yani <laughs> programın adı Mutlu geçiyor hani, anladın mı? Mesela Petek Dinçöz arın balın peteğiymiş yani.
Oo.
Yani insanlar herhalde biraz
Orada da bal mumunu aslında bir e, gönderme yapmışlar. O benim teorimi güçlendiriyor biraz.
aynen öyle. Düşünsene sekiz tane büyük kanal olsa sekiz tane sabah programını her sabah milyonlarca insan izliyor.
Evet.
Of, bayağı büyük bir şey ya. Burada sıkıntı büyük. Acaba e, ülkeleri nasıl etkiliyor bu sabah programları? Ciddi podcastlerde lütfen bu konuyu tartışsın. <laughs> Hani bizim böyle bu konularda bilgimiz yok.
Sabah programları halkların iPhone'u mudur?
Aynen.
<laughs> I- iPhone'u, Afyon'u. iPhone'lar afyon mudur?
Afyon, Afyonu patlamayan ülkelerin afyonu sabah programları mıdır?
<laughs> Biz bu soruların cevabını arıyoruz bu hafta.
<laughs>
Telefon bağlantımızda Yılmaz Morgül var. Yılmazcığım nasılsın?
Allah kahretsin, Yılmaz Morgül hocam. İ- İyiyim Talha, sen?
<laughs> Öyle miydi siz?
Bilmiyorum ki onu koyayım.
Evet. E, Soner'cim ilk, bir ilki gerçekleştireceğiz şu anda ve bu programa bir telefon konuğu alacağız.
Aa.
Sabah programlarında bol bol arırlar bilirsin. Ve biz bundan gerçekten özendik ve bunu başarmak istiyoruz. Hadi bakalım. O zaman alo, Yılmaz Morgül'le mi görüşüyorum? Yılmaz'cığım nasılsın?
Merhaba Talhacım. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, harikayım. Ee, seni de çok özledik. Ben çok izlemiyorum da burada gerçekten büyük hayranın olan Soner var. O seni bol bol televizyonda görmek istiyor. Acaba yeni bir program falan bir şey var mı?
Ay anam, yok bu aralar yeni programlar. Televizyonda program yapmayı çok özledim açıkçası. Yeni programımın adı Yılmaz'la Mosmorgül olur inşallah.
<laughs> Yılmaz'la Mosmorgül. Güzel bir program. Umarım olur. Ben sana başarılar diliyorum. Ve e, programımızda yeterince Yılmaz Morgül aldık diye düşünüyorum. Görüşmek üzere Yılmaz'cığım.
Görüşürüz Yılmaz'cığım, iyi bak kendine.
Tamamdır canım benim. Boya'ya selam söyle. Anlamadığımız Konular en sevdiğim podcast'tir.
Çok güzel. Harika bir telefon görüşmesi oldu. Bir tane daha telefonumuz varmış ama onu biraz bekleteceğiz. Peki sana şunu sorayım. Sen sabah programlarından ne öğrendin? Hayatına ne kattı bu programlar?
Ben bugüne kadar hiç sabah programı izlemedim. Ben akşam programları izlemişim. Ama ben sabah programlarının tekrar gece oluyor ve gece N B A maçları izlerken, kanal geçerken orada e, mola araları falan fazla olur. Hep orada sabah programları olur. Yine izlemem. Ama ama dersen ki bana akşam programlarının sana Kattığı en önemli şey nedir diye sorarsan kendimi asla maymun etmemem gerektiğini anlıyorum. O programları izleyince. Çünkü herkes kendini öküz gibi maymun ediyor.
O zaman sana kötü bir haberim var Soner'cim. Şu anda bir podcast yapıyoruz ve kendimizi maymun ediyoruz.
Allah kahretsin.
Sen felsefeye direkt karşı bir şey yaptığımızı yeni fark ediyorum. Geçmiş olsun.
O zaman Seda Sayan'ı bağlayalım çünkü artık diyecek bir şeyim kalmadı. <laughs>
Sedacığım nasılsın?
Merhaba Talhacığım. İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ben de çok iyiyim. Sesin çok güzel geliyor. Çok tatlı bir ses geliyor. Hiç robotumsu bir şey değil. Çok gerçekten gerçek bir insan olduğun çok belli. Sen zaten dobra dobra konuşmayı da seversin. Ama Soner'cim burada sabah programlarının en büyük hayranı Soner. Seni uzun süredir yakalayamamış. Saat programının aslında var da yani neden yakalayamıyor bilmiyorum ama <laughs> sen yeni bir program projesi bir şey var mı? Soner onun belki saatini yakalar da izler.
Ay anam yok, bu aralar yeni programlar. Televizyonda program yapmayı çok özledim açıkçası. Yeni programımın adı Seda ile Saymayı Öğreniyoruz olur inşallah.
İnşallah anacığım öyle olur. <laughs>
Tamamdır canım benim. Bobby'ye selam söyle. Anlamadığımız Konular en sevdiğim podcast'tir.
Yo, Seda artık seni konuşturmak istemedi. Görüşürüz Sedacığım.
Evet, o birazcık darıldı galiba. Ayıp mı davrandım? Bir şey yaptım galiba. Okey.
Do- gerçekten dobra dobraymış Seda.
Güzel.
Buradan da onu öğrenmiş olduk.
Evet, o çocuğu olduğundan beri kendini oldukça toparlamış bir kadın olarak gerçekten de güzel yorumlar yaptı.
Bu haftanın sponsorunu tekrar hatırlatalım. YouTube. YouTube dediğim gibi oturup video izleyebildiğiniz güzel bir platform.
YouTube'da birçok video var arkadaşlar. Gerçekten çeşitli videolar izlemek istediğiniz bir an olursa YouTube'u tercih edin.
YouTube'da bir kanal öner o zaman. Bir sen öner, bir ben önereyim.
YouTube'da bir kanal, dün abimin bana önerdiği bir kanalı önereyim. Bu da abimden gelen bir öneri olsun yani. Better Than Yesterday diye bir tane kanal önerildi bana.
Hmm.
Bu böyle biraz kişisel gelişim ama biraz daha böyle şey yapıyor. Her şeyi bilimsel açıklamaya çalışıyor. Değişik animasyonlarla, çizimlerle açıklıyor.
Hı hı.
İlginç bir kanal. Bakalım abimler oradaki yöntemlerden birini deniyor şimdi. Eğer yarın öbür gün böyle peygamber gibi mükemmel insanlar olurlarsa oha bayağı iyi bir YouTube kanalıymış diye sana bir update geçerim. Ama benden bu kadar. Better Than Yesterday.
Ben de o zaman Walk Show'u önereyim. Walk Show'u izleyin.
Ben biraz Walk Show'u izledim. Şeye heyecanlandım. O adamı görünce her zaman heyecanlanıyorum ben. Her hafta yeni bir fıkra anlatan arkadaş geliyor orada. Cult, çünkü Cult YouTube kanalında eskiden her hafta yeni bir fıkra serisi vardı. Bir arkadaşımız gelip her hafta yeni bir fıkra anlatırdı ve o arkadaş anlatırdı gerçekten.
Hı hı.
Walk Show'daki eleman. O beni biraz heyecanlandırdı o yüzden.
Ben ona da bakayım o zaman. Ya izleyecek, görecek çok güzel şeyler var ya Talha. YouTube harika bir platform. Umarım herkes YouTube'u izler.
Dinleyicilerimizden çok fazla şikayet geliyor artık bize Soner'cim. <laughs> Şu anda ciddi ciddi konuşmaya çalışıyorum. Çok ciddi bir program yapıyoruz ama Soner, sen kameranın önünde bir oyuncak ayı dans ettiriyorsun şu anda. Çok zorlanıyorum konuşmakta. Ama çok daha <laughs> çok daha önemli bir noktadan bahsedeceğim. Dinleyicilerimiz e, çok şikayetçi. Nerede? İki haftadır Çin Çin duyamıyoruz. Çin Çin hikayesi yok. Çin Çin nerede? Diye sorular geldi. Soner'cim, Çin Çin nerede?
Son iki haftaki bölümlerde astroloji ve gıda takviyesi bölümü Çin Çin'le hiç alakası olmayan konulardı. Neden? Çin Çin'de kimse astrolojiye inanmaz. Çin Çin'de herkes ekmeğini taştan çıkarır. Çin Çin'de kimse gıda takviyesi almaz. Çin Çin'de herkes soğanın cücüğünü yer. Onların tek gıda onların tek gıda takviyesi odur.
Soğanın cücüğünü yer.
Orada soğanı kırarız, cücüğünü alırız, geri kalan kısmını atarız. Geri kalan kısmını yemeyiz. Çünkü o takviye değildir. Peki bu bölümle ilgili Çin Çin neden yok derseniz Çin Çin henüz yok derim ben de. Cevabım size bu olur. Çünkü Ankara'da en çok sabah kuşağı izlenen yer neresidir? Çankaya'dır. İki, iki, ikinci yer neresidir?
<laughs> Keçiören'dir.
Keçiören'dir. Üçüncü yer neresidir?
Gazi Osman Paşa'dır.
Doğru. Sekizinci yer neresidir?
Bir daha Çankaya'dır. Çünkü orada başa dönmüş oluruz.
Hayır, Çinçin'dir.
Aa,
Sekizinci, sekizinci yer Çinçin'dir. Çinçin bir mahalle olmasına rağmen ilçeler sıralamasında sekize girer. İlk sekize girer. Böyle de bir yerdir Çinçin.
dünyada en çok sabah programı izlenen ülkelerin elli altıncısı da Çin Çin diye duydum ben. Hocam, biz bu konuyu açtık mı yoksa bu konu mu bizi açtı?
Ya bu soruya ilk sen cevap ver. Çünkü ben ne desem tersini diyorsun. Ben geriliyorum sonra. Podcast'in sonunu skip ediyorum ben. Dinlemiyorum. Son beş dakika dinlemiyorum senin yüzünden.
<laughs> Bunu duyduğuma çok üzüldüm. Bu konuyu bence biz açtık. Neden açtık? Çünkü bir sürü olmayan program da çıkardık. Neden bu insanlar bu programları izliyor? Onu da irdeledik. Ve şu anda Seda Sayan'dan daha fazla anlıyoruz diye düşünüyorum bu konudan.
Katılıyorum. Bence, bence de biz bu konuyu açtık Talha'cığım. Çok güzel fikirler ortaya koyduk.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.